Çekim takvimi, bütçe, metinler. Hepsi tamam.
Hazır mı dosya?
Hazır abi.
Güzel.
2 haftada kotarırız abi. Tek gün bile sarkmaz. Ya gerçi ekip biraz yorulacak ama artık.
Onların yorulmadığı zaman mı var be oğlum?
Bütçeyi muhasebeden aldığım an düşeriz abi yollara.
Ha bu arada bütçe demişken parayı bir hafta sonra alacaksın muhasebeden. Senin şu kaçak gelinlerle son bir röportaj yaptıktan sonra işte.
Bunu konuşmamıştık.
Konuşuyoruz şimdi.
İyi de abi bir kez daha görünmek istemeyecekler ki ekranda.
Oho! Ben bunu her duyduğumda vazgeçsem batardı bu kanal be oğlum. Ben sana güveniyorum. Yap röportajını, teslim et kasetini, parayı muhasebede bil. Hadi bakayım.
Doğru kampanya. Ha, teşekkürler. Doğru zaman. Bu üçü pek yan yana gelmiyor Kainat. O yüzden de herkes memnun. Hem bu kampanya bize yeni işlerinde kapılarını açmış olacak.
Eminim bir sonraki işimiz bunu gölgede bırakacak.
Umarım. Bu da şehrin sokaklarını süsleyecek olan reklam afişimiz. Ödemeleriniz bugün hesabınıza geçecektir. Ha bu arada Ege, sen çıkabilirsin. Yeni kampanyada sadece Kainat Hanım'la çalışacağız.
Tabii. İyi günler.
İyi günler. Akşam müsaitsen bir yemeğe çıkalım. Hem yeni kampanyanın detaylarını görüşürüz, olur mu?
Tabii müsaitim.
Kainat. Kainat. Dinler misin?
Efendim?
Ne oldu, ne diyor sana?
Niye ilgilendiriyor bu seni?
Ya yapma Kainat. Adamın niyeti 100 metre öteden belli. Ne konuştunuz? Dur ben tahmin edeyim. Önce bir sürü şeye inandırdı seni. Bir ton vaat. Sonra mevzu değişti tabii. Akşam yemeği ha?
Ne diyorsun sen be?
Burası İzmir değil diyorum. Burada kimseye güvenemezsin.
Aa, bak doğru söylüyorsun. Geldiğimden beri çok iyi öğrendim ben bunu.
Allah'ım biri bitiyor biri başlıyor ya.
Ya Kainat, beni bir dinler misin?
Lütfen ya kimseyle konuşmak istemiyorum. Gerçekten gider misin lütfen? Lütfen.
Yani ya her şey benim dışımda gelişti aslında. Ya yayında her şey tersine gitti. Ya ben de böyle olsun istemezdim.
Olur ya böyle şeyler. Takma kafana sen.
Sonra derdimi anlatamadım. Defalarca denedim özür dilemeyi.
I'm sorry. I don't get it.
Aa. Okey. Tamam. Ya Kainat haklı. Hem de sonuna kadar haklı. Ama yani ben de o kadar haksız değilim değil mi abi?
Vallahi çocuk iyice haklı.
İşte her şeyi anlattım. Kainat beni dinlemiyor. Belki sizi dinler. Şimdi hepinizin önünde kendisinden tekrar özür diliyorum. Ve özrümü kabul etmesini istiyorum.
Hadi kızım. Kabul et. Tam zamanı kızım.
Kabul et.
Hadi kabul et. Hadi.
Tamam kabul ediyorum.
Tamam gönül, tamam gönül.
Özrünü kabul ediyorum.
Tamam kabul ediyorum.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun? Acaba sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun? Hala.
Akif.
Efendim canım.
Bir bakalım ben neredeyim?
Neredesin?
Baharatçılar sokağındayım ve tatlıcı baharata çok yakınım desem.
Hadi ya.
Gerçi ben kayboldum galiba. Bana bir tarif edebilir misin? Tamam. <laughs> Gerek kalmadı. Buldum ve birazdan yanındayım.
Tamam oldu. Abi
Hayrola Özgür?
Oğlum bak beni dinle, anlamak için 5 saniyen var. Özgür abi diye biri yok. Benim adım Akif Tatlıcı. Niyesin diye sorma. Daha sonra anlatırım. Aa, hoş geldin hayatım.
Hoş buldum. Aa, ya işinize karışmak gibi olmasın ama bu raf biraz dağınık.
Nasıl yani?
Yani şöyle buranın biraz elden geçirilmesi gerekiyor. Yani derli toplu raf eşittir pozitif enerji. Mesela bu elinizdeki olmaz. Bu elinizdekilerin burada değil orada durması gerekiyor.
Hanımefendi biz koyduğumuz eşyaların yerini bulabilmek adına böyle bir çalışma.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum ama şimdi daha kolay bulacaksınız. Bakın bunların hepsini buradan alıyoruz, buraya koyuyoruz. Tamam, bunları ben götüreyim. Buradakileri de alayım.
Hayatım, hayatım. Zaten çok güzel oldu. Hem biz yarın burayı devrediyoruz.
Ya.
Ya habersiz çıkıp gelmene de bayıldım. Hep yap olur mu? Ama artık biz burada olmayacağız işte.
Çok çok isabetli bir karar olmuş Akif. Burası zaten konum olarak da çok sıkıntılı. Hastane, karakol, mezarlık hepsi buraya çok yakın. Olmaz, bunların hepsi negatif enerji ama hepsi negatif. Ayrıca yan sokak da çıkmaz sokak. Çıkmaz sokağa şans uğramaz.
Ha, biz de o yüzden zaten buradan çıkıyoruz değil mi? İşler çıkmaza girdi bildiğin gibi değil. Hadi ben seni geçireyim.
Tamam, tamam oldu. Canım, görüşürüz. O söylediklerim, her şeyleri de o söylediğim gibi yapacaksın. Ay!
Allah.
Ben bunları, <laughs> pardon ben bunları da...
Yok önemli değil. Vedat'cığım sen halledersin buraları.
Evet evet, bir daha bekleriz. Bir daha bekleriz.
İnşallah.
Bu uzun bir yol Kainat. Bir karar vermen lazım. Öncelikle şunu sormalısın kendine. Ben ne istiyorum? Biliyorsun bu çok büyük bir kampanya. Artık hayatın eskisi gibi olmayacak. Bu hayata hazır mısın? Neleri göze aldın mesela?
Yani tabii bir anda oldu her şey hiç hesapta yokken. Ya sanırım yani becerebilirsem oyunculuk eğitimi almak istiyorum.
Bunlar hallolur. Ben gerçekten neleri göze aldığını merak ediyorum.
Anlamadım.
Bu kadar saf olabileceğini düşünmüyorum.
En azından hiçbir zaman neleri göze almayacağımı çok iyi biliyorum.
Nermin, fazla abartmıyor musun? Benim evime hiç arkadaşım gelemeyecek mi?
Arkadaşın mı? Eve geliyorum. Beni görür görmez apar topar sokağa fırlıyor. Ve sen de arkasından gidiyorsun. Ve arkadaşın. Ege, sanırım seni biraz fazla şımarttım. Dairenin anahtarlarını veriyorsun.
Nermin.
Araba da bende kalıyor.